Every day we escape, losing all of our faith. We can't live this way.
Selam arkadaşlar. Bayağıdır yoktum. 3 hafta gibi bir süre video yükleyemedim. Çünkü ben Isparta'da yaşıyorum. Ailem İstanbul'da yaşıyor. Yani annem biraz daha hastanede, onun yanına gitmek zorunda kaldım. Ardından da bu korona olayları patlak verdi. Büyük sıkıntılar oldu. Gelemedim. Gelemeyince de video da çekemedim. Yani yine oyun oynayabiliyordum ama kardeşimin bilgisayarından oynayabiliyordum. Ama video çekmek için fırsatım vesaire olmuyordu tabii. Şimdi Isparta'ya geri döndüm. Tekrardan video serilerine başlıyorum. Bu sefer güzel bir yerdeyiz. Valencia'dayız. Valencia'nın topraklarındayız. Veli nimetlerinden yararlanacağız. Bugünkü olayımız yine toplamacılık ama bu sefer verimli bir toplamacılık. Nasıl diyeyim? Aslan eti toplayacağız. Aslan eti biliyorsunuz oyundaki en değerli etlerden biri. Kasılması aslında çok kolay. Biraz uğraştırıcı ama kolay. Yani çok zor değil. Aslan eti üstünde biraz var. Fiyatı 14.600. Yani tanesi 14.600. Yani Hysteria'da grind yapıyormuşsunuz gibi düşünün. Benim şu anda toplamacılığım 1200 oldu. Şimdi 355 enerjim mevcut. 357 olur o birazdan. 357 enerjiyle baştan sona toplama yapacağız. Büyük ihtimal yani ortalama 6000'e yakın aslan eti çıkacağını düşünüyorum. Yani 50-60'ta kara kristal çıkacak slottan. Ama gerçekten yani saatlik değil de yani enerji başına 350 enerji başına size bir 110-120 M para kazandırabilir. Günde 2 tur yaparsanız buradan size 240-250 M gibi para kalabilir. Ben şimdi videoyu burada keseceğim. Toplamayı yapacağım. Finale geçeceğim. Size de oradan göstereceğim ne kadar çıktı, ne kadar kazandık. Ama ilk önce bir yaratıkları nasıl kestiğimizi gösterelim. Biraz zorlu yaratıklar artık yani zaten bu itemler herkese veriliyor artık. Oyun bedava dağıtıyor. İtem konusunda sıkıntınız olacağını düşünmüyorum. Ya slot şöyle, örneğin ben şöylemesine yapıyorum. Hem slotu da göstermiş olurum size. İlk önce bineğimle geliyorum buraya. Aslanların agrosunu alıyorum. Daha sonra bineğimden iniyorum. Böyle. Yani aslanların agrosunu alıyorum ilk önce. Ardından da yani bineğe vuruyorlar zaten. Arada da azıcık da bana vuruyorlar. Yani sıkıntı değil zaten. Büyücü oynuyoruz. Kendine can falan basabiliyor. Hemen etimizi toplayacağız buradan. Diğerine geçeceğiz. Kirpimiz de çık mı? Kirpimiz de çık.
Yanı sıra bir iki güncelleme geldi. Bu güncellemeler hakkında da detaylı bilgi vereceğim size bir sonraki videoda. Şimdi burayı topladık. Şurayı topladık. Hemen yukarısına geliyoruz. Burada da bir grup aslan var. Farklı olarak 2-3 tane rotasyonu bulunmaktaymış ama ben rotasyonlar hakkında bilgim yok. Bana arkadaşım bu rotasyonu göstermişti. Ben bu rotasyon üzerinden topluyorum. Farklı rotasyonlar olabilir, daha iyi rotasyonlar olabilir ama benim bilgim bulunmamakta. Bunun altını çizeyim. Şu anda oyun aslında şu anda çok iyi durumda. Hem sunucular çok kalabalık, oyuncu arttı. Bu hani millet evden çıkamıyor, millet oynayacak oyun bulamadı, bu oyuna sardı falan derken oyun şu anda kalabalık. Gayet iyi durumda. Ama işte sunucuların arttırılması lazım bence. Burada da bir slotumuz daha var. Bineğinizin canı indirimi de havuç yedirdiğiniz zaman canı doluyor zaten. Bineğimin itemlerini de göstereceğim size. Bineğimin olayı bu. Yani fazla bir item yok. Şimdi onları kestik. Bak şurayı kestik. Buradan böyle dümdüz iniyoruz. Şurada bir slot daha var. Buradaki arkadaşların agrosunu alalım. Aslında çok rahat. Yani inanılmaz rahat ve inanılmaz güzel. Yani şöyle düşünün. Hysteria'da grind yapanınız vardır. Bilir. Slotu toplarsınız, kesersiniz vesaire. <coughs> Özür dilerim. Slotu toplarsınız, dönersiniz. Yani slotu çekersiniz, bir yere konuşlandırırsınız, öyle kesersiniz. Bu da aynı stil ama çok rahat. Yani 300 DP ve ne diyeyim 260, 261 AP istemiyor. Orayı kestikten sonra hemen şuraya geliyorsunuz abi. Hemen şuraya geliyorsunuz. Buradaki slotu da topluyorsunuz. Biliyorsunuz oyunda belirli bir agro sınırı mevcut. Eskiden üstünüze 20-30 tane yaratık çekebiliyordunuz ama artık yeni sistemde bunu sınırladılar. O yüzden burada bir grubu alıyorsunuz, kesiyorsunuz. Sonra öteki grup tekrardan size gelmeye başlıyor. Onu da kesiyorsunuz. Şimdi alternatif para kasma yollarından biri bu. Yani aslan etini alıp şey yapabilirsiniz örneğin. Yani direkt markete koyup satabilirsiniz. Her türlü gider. Durmaz bile markette. Ya da dersiniz ki ben bununla medya yemeği yapacağım. Pardon, medya mı? Valencia yemeği yapılıyordu pardon. Valencia yemi yapacağım. Guru sandığı yapıp satacağım. O da olabilir. Ama o biraz daha yani darlayıcı biraz. Onun da videosunu çekeceğim. Şimdi sonraki slotumuz da bu. Şurası kalsın yani orayı çekmekle uğraşmayacağım.
Yani şimdi örneğin benim toplamacılığım 1200. Ama siz bunu hani 900'de de yapabilirsiniz, 800'de de yapabilirsiniz. Başlangıçta da yapabilirsiniz. Yani bu işte adamın puanı yüksek, adam o yüzden çok kazanıyor değil. Yani örneğin gidip kurt eti de toplayabilirsin. Kurt eti sana 6K para verir. Yani tane başına. Ama gelip burada toplarsın 2 katı para veriyor. 14K. Yani merkez pazar vergisini çıkartırsın. Gayet zor. Şimdi burada slotu aldık. Burası zaten başlangıç slotumuz oluyor. Slotun rotasyonu böyle. Ben şimdi enerjimi bitireyim burada. Ardından da size çıkan dropları göstereyim. Görüşmek üzere. Selam arkadaşlar. 357 enerjiyi bitirdik. Toplamda 6317 aslan eti, 67 kara kristal. Bunları saymıyorum. Bunlar zaten şansa çıkan şeyler. Sadece şu ikisi toplamda bize getirisi 129 M para. Yani 129 M 78K gibi bir şey yapıyor da. Biz bunu 129 M'den sayalım. Toplamda ne kadar sürdü? 10 dakika 15 dakika gibi bir molam oldu. Sigara içtim, çay içtim vesaire. 4 iksir kullandım. Yani tam bir saat sürdü. Bunun 10 dakikasını oyalandık desek yani 50 ile 45 dakika arasında toplayabiliyorsunuz. 357 enerjiyi bitirebiliyorsunuz. Çok iyi. Ya parası gerçekten iyi. Örneğin şimdi şöyle bir şey var. Adam yani çıkıp da diyebilirsin yani 1200 toplamam var. Bundan dolayı işte fazla kazanıyorsun. Şöyle bir şey var. 1100 toplamada örneğin 1100'de de 12 et kazanıyorsun. 1150'de de 12 et kazanıyorsun. 1200'de de 12 et kazanıyorsun. Ha sadece kara kristal falan filan biraz fark ettiriyor. Ha toplaman 900 olsa yine gel. 800 olsa da yine gel. Çünkü en çok etten buradan kazanacaksın ve çok rahat. Yani çok zor da değil. Slotu gördünüz. Yer kolay. Ya buradasın zaten. Hani çölde buff'ı vesaire de yemiyorsun. Topluyorsun. Ya bunu değerlendirebilirsin de. Yani gidersin işte guru yemek aşçılığı da yaparsın ama ben yapmam. Çünkü bence çok uğraştırıcı. Bunun için gidip akrepte toplaman lazım. Yılan eti de toplaman lazım. İşte onun dışında biber ekmen lazım tarlana falan vesaire derken uğraştırıcı. Hiç gerek yok. Bunu topla sat abi. Al paranı git. Ya bir saatte 129 M, yani bir saat değil de ben buna 45 dakika diyeceğim. 45 dakikada 129 M 78K gibi para kastım. Ya bunları da sayarsak eğer bu kaça çıkıyor? 130, 140 olsun. İşte 143 falan olsun. Yani dur ekleyelim hatta ya. Ben direkt saatleri 9M'den sayacağım. Ek olarak da şu anda buna kadar 2M 940. Bunu da ekleyelim. Şu arkadaşı da ekleyelim.
Bunlar eklendiğinde de 143 M'e çıkıyor. Bunu istersen ekle, istersen ekleme. 143 M para yapıyor abi. 143. Temiz. Çok rahat, çok easy. Ya bunları da bunlar da pek bir gece yok ama bunları da ben çöpe atıyorum artık. Depomda çok birikiyor bunlar. Gayet iyi arkadaşlar. Önerdiğim bir slot. Başlangıç için de öneriyorum. Eğer işte tilki etiyle vesaire de, örneğin tilki eti videosu attıktan sonra herkes tilki etine sardı biraz ama bunlar da var. Bu slotlar da var. Hatta daha çekeceğim farklı slotlar da var. Toplamacılıktan kazanabileceğiniz bir ton farklı para sistemi var. Şimdilik bunu paylaşalım. Ardından da size bu BDO'daki en böyle rahat, en basit para kasma yöntemlerinden birini göstereceğim bir sonraki videoda. Şimdiden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkürler.